En güzel kelimeyle, besmele ile başlıyoruz söze ve Peygamber Efendimizin hayatını Zehra'nın dilinden öğrenmeye devam ediyoruz. Beşinci bölüm Güzel Çınar. Tahterevalli, salıncak, kaydırak uzaktan Zehra'yı bir avcı gibi avlamışlardı. Elindeki adres onu çocuk parkına getirince gözleri başka bir şey görmez oldu Zehra'nın. Güzel Çınar'ı arayacağına yüzünde kocaman bir gülümsemeyle salıncakların oraya gitti. Biraz sallansam ne olur ki diyordu kendi kendine. Salıncakta sıra var, sıraya gir. Kocaman çilleri olan sevimli bir kız ellerini beline koymuş, sırayı fark etmeden öne geçen Zehra'yı paylıyordu. Şey, ben sırayı görmedim. Tabii canım, görür müsün, en arkaya bakalım. Zehra utanarak arkaya doğru yürürken çilli kız da herkesin hakkını korumuş olmanın verdiği gururla keyiflenerek sıranın başına yürüdü. Zehra sıranın en arkasında sırtını bir ağaca dayayarak beklemeye başladı. Ne sevimli kız değil mi? Buraya her gün gelir. Ben de onu seyrederim. Zehra sesinin sırtını yasladığı ağaçtan geldiğini fark edince korkuyla sıçradı. Ama sen bir ağaçsın. Niye şaşırıyorsun ki, zaten beni görmeye gelmedin mi? Ha, yoksa sen güzel Çınar mısın? Evet Zehra, ben senin bugünkü arkadaşın Güzel Çınar'ım. Madem ki benim arkadaşımsın, neden şu aptal kızı savunuyorsun ki? Herkesin içinde rezil etti beni. Çınar, Zehra'nın yüzünün bunları söylerken buruşturulup atılmış bir kese kağıdı gibi çirkinleştiğini gördü ve güldü. Demek kızdın ona. Tabii ki kızdım. Hiç görgüsü yok, kabadayı gibi. Bak Zehra, dedi Çınar. İnsanlar hakkında arkalarından böyle konuşmak hiç hoş değil. Aynı zamanda da günah. Sen bunları o kızın yüzüne de söyleyebilir misin? Ben mi? Söyleyebilirim tabii. O zaman söyle. Şimdi mi? Hmm, tamam tamam, sen haklısın. Bunu onun yüzüne söyleyemem. Hatalıyım. İşte böyle, aferin sana Zehra. Şimdi Peygamber Efendimizin hayatına kaldığın yerden devam edelim mi? Yoksa önce biraz sallanmak mı istersin? Zehra salıncağı göz ucuyla süzdü ve artık canım sallanmak istemiyor. Bence hemen başlayalım dedi.
Zehra konuştuğu çınar ağacının çok yaşlı olduğunu ilk anda fark etmişti. Ama aynı zamanda ilginç, içinde binlerce sırrı olan, insanı heyecanlandıran bir yönü vardı. Dalları ve yaprakları oldukça zayıftı ama bu onu çirkin gösterdiği kadar gizemli de gösteriyordu. Sanki birileri kimse bu çirkin ağaca bakmaya akıl erdiremez diye onun içine sırlarını bırakmıştı. Sanki birileri bu kadar çirkin bir ağaç kim bilir ne dertler bilir deyip kendi dertlerini de anlatmıştı. Zehra böyle düşünüyordu işte. Ama düşüncelerini bu gün görmüş geçirmiş yaşlı çınar sezecek diye de ödü kopuyordu. Bana neden güzel çınar derler biliyor musun? Zehra suçüstü yakalanmış gibi kıpkırmızı kesildi. Kendisini zorlamasına rağmen hiç sesi çıkmadı. Gördüğün gibi aslında yaşlı, bakımsız ve çirkinim. Ama adım Güzel Çınar. Sence neden olabilir bu? Yok canım, hiç de çirkin değilsiniz, dedi Zehra. Öyleyim, öyleyim ama aynı zamanda çok güzelim. Nasıl yani? Çünkü ben istediğim zaman Peygamber Efendimizin olduğu zamana yolculuk edebiliyorum. O yüzden bana güzel diyorlar. Oradan güzelliğin aslını, yani Peygamber Efendimiz'i görüp geliyorum. Buradaki ağaçların hepsi bu anı bir kerecik yaşamak için tüm güzelliklerini verebilirler. Peygamber Efendimiz yaratılmışların içinde en güzelidir çünkü. Onun güzelliğini görmek için hangi ağaç çürümeye razı olmaz ki? Şimdi anlıyorum neden bu kadar gizemli durduğunuzu. Sizin zihninizde rengarenk olaylar var. O yüzden bu parkın içinde hem en yaşlı hem de en çekici ağaç sizsiniz. Güzel Çınar gülümsedi ve dallarından birini aşağıya eğerek Zehra'nın yüzüne hafifçe dokundu. Sen gerçekten zeki bir kızsın. Ama bu kadar sohbet yeter. Ne dersin? Evet evet, hemen başlayalım. Güzel Çınar'ın yüzü anlatacağı şeylerin ne kadar ciddi olduğunu göstermek ister gibi değişti. Biraz önceki müsamahalı halin yerinde şimdi çok ciddi bir öğretmen edası vardı. Ve başladı anlatmaya. Peygamber Efendimiz çocukluğunda çobanlık yapardı. Hayvanları çalmak için gelen hırsızlar onun halini görünce hırsızlık yapmaktan vazgeçer ve mübarek yüzünü seyrederlerdi. Hatta hayvanlardan biri uzaklaşırsa onu yakalayıp peygamberimize teslim ederlerdi. İnsanların üzerinde Resulullah'ın böyle bir etkisi vardı. Gençlik yıllarında ise çobanlığı bırakmış ve ticaretle uğraşmıştı.
Onun çıktığı kervanlar hep bol kazançla dönmüştür geriye. Hazreti Hatice ile, yani ilk eşiyle de ticaret vasıtasıyla evlenmiştir. Hazreti Hatice çok zengin bir kadındı ve Zehra söze girdi. Mallarını emanet edecek güvenilir bir kişi arıyordu. Hazreti Muhammed'in ne kadar güvenilir bir genç olduğunu duyunca ticaret kervanını ona vermeye karar verdi, değil mi? Ve devam etti güzel Çınar. Hazreti Hatice bir gün rüyasında güneşin kendi evinde olduğunu, sonra da pencereden dışarıya çıkıp tüm dünyayı nurla aydınlattığını görmüş. Rüyasını Varaka'ya anlatınca o da ona gelecek olan son peygamberin eşi olacağı müjdesini vermiş. Aa, hani şu Hazreti Amine'nin, peygamberimizin annesinin konuştuğu Varaka mı? Evet, o Zehra ve Hazreti Hatice henüz Peygamber Efendimizle tanışmadan onun sevdası içine düşmüş. Neyse, biz kervandan bahsediyorduk. Hazreti Hatice, Ebu Talib'in maddi durumunun iyi olmadığını da bildiği için endişe içindeymiş. Hazreti Muhammed sıkıntı çekerken kendisinin hizmetçiler içinde yaşaması ağır geliyormuş ona. Sonunda çareyi Peygamberimize ticaret yapmayı önermekte bulmuş. İstersen geri kalanını sen kendin seyret. Karnımdaki kocaman kavuğu görüyor musun? İşte onun içine girmen gerekiyor. Yapabilecek misin? Zehra heyecanla başını evet anlamında salladıktan sonra bir sıçrayışta kovuğun içine girmeyi başardı. Burası yağmur yeni yağdığında toprak nasıl güzel kokarsa öyle kokuyordu. Ama karanlıktan hiçbir şey göremiyordu. Birkaç saniye sonra gözleri karanlığa alıştı ve upuzun bir koridorda olduğunu fark etti. Artık hiçbir şey şaşırtmıyordu onu. Bu ağacın içinde nasıl kocaman bir koridor olur diye kendine sormadı bile. Yürürken koridorun duvarlarına asılmış hat levhaları gördü. Bir çerçevenin içinde hiçbir yazı olmadığını görünce merakla elini boş çerçeveye uzattı. Birden uzattığı elinden çerçevenin içine çekildiğini hissetti ve kendisini Mekke'de buldu. Mekke'ye böyle tuhaf bir yoldan geldiği için hem şaşırmış hem de korkmuştu. Ama Mekke'ye yeniden gelebildiği için oldukça da mutluydu. Göreceği ve duyacağı yepyeni şeyler için ise heyecanlıydı. Zehra yanına yaklaşan adamları fark etti. Onları merakla dinliyordu. İki adam tam onun yanında yere bağdaş kurup oturdular. Biri başladı söze. Hayatımda hiç böyle bir kervana katılmamıştım. Keşke Hatice bizi yine Muhammed'le ticarete yollasa. Ne kadar güzel geçmişti günlerimiz, değil mi?
Benim hayatımın en rahat günleriydi. Hayatımda ilk kez köle olmadığımı düşündüm. Sanki ben de özgür bir insandım. Muhammed insana öyle güzel davranıyor ki, dedi diğer köle. Bize hiç kırıcı söz söylemedi. Geceleri gelip çölün ayazından hastalanmamanız için üstümüz açılmış mı diye kontrol etti. Bazen bizi uyandırmayıp sabah çorbasını kalkıp kendisi hazırladı. Nasıl bir Mekkeli bu adam anlayamadım ben. Peki ya akşamları bize anlattığı ibret verici hikayeler? Hepsini kelimesi kelimesine hatırlıyorum. Sesi o kadar yumuşak, o kadar etkileyiciydi ki. Evet, o hikayeler benim gönlüme de ferahlık verdi. Ben ki diğer köleler gibi anne ve babamın nerede olduğunu bilmiyorum. Nerede doğduğumu hatırlamıyorum. Çocukluğumdan beri sürekli ona buna satılarak buraya geldim. Bu kervana katılana kadar insan olduğumu fark etmemiştim hiç. Yani benim de üstümün örtülebileceği, bana da çorba yapılabileceği, insan yerine koyulup hikayeler anlatabileceği, küfür ve eziyet edilmeden de bir günümün tamamlanabileceğini düşünmemiştim hiç. Onda çok üstün bir hal var bence. Hatırlasana, kervandaki iki deve ne kadar ağır hastalanmıştı. Ne yaptıysak iyileştirememiştik onları. Ama Muhammed gelip ikisini de okşayınca hemen ayağa kalktılar. Nasıl da şaşırmıştık. Ben çok güzel bir müjde aldım. Galiba artık Muhammed'le daha sık birlikte olabileceğiz. En son kervana çıktığımızda Mekke'nin en soylu, en güzel kadın Hatice ona evlenme teklif etmiş. Muhammed de kabul etmiş ve evlenmişler. Gerçekten mi? İki iyi ve güzel insan. Bunun için çok şükretmeliyiz. Bu iki kölenin konuşmalarını dinleyince Zehra heyecanla bence de bu harika diye bağırdı. Sanki adamlar bu sesi duymuş gibi irkildiler ve etraflarına şüpheyle bakmaya başladılar. İki adamın ayağa kalkmaları ve uzaklaşmaları o kadar çabuk oldu ki Zehra hiçbir şey yapamadı. Arkalarından "Hey durun, bana bildiğiniz her şeyi anlatın, dinlemek istiyorum" diye bağırdığında adamlar çoktan görüş alanından çıkmıştı. Birden "Aa, onlar neden benim yanımda duruyormuş ki? Pekala, ben onları takip edebilirim" diye geçirdi aklından. Ayaklarının toprağa yapıştırılmış gibi kıpırdamadığını hissetti. Ayaklarına doğru baktığında ise iki küçük bacakla karşılaşmak yerine kocaman bir ağaç gövdesi gördü. Ne? Ben bir ağaç olmuşum. Şu gövdemin kalınlığına bak. Aa, dallarım ve yapraklarım bile var. Ne komik.
Demek bizi komik buluyorsun. Zehra, dallardaki yapraklardan birinin kendisine bu soruyu sorduğunu duyunca ciddileşti. Yok, sadece ilk anda garip geldi de. Neyse, ben bir kibar yaprağım. O yüzden de sana yine de Mekke'ye hoş geldin diyeceğim. Olayların devamını merak ediyor musun? Öyleyse beni dinle. Hazreti Hatice ile Hazreti Muhammed evlendiler ve önce Kasım, sonra da Abdullah adında iki oğulları oldu ama ikisi de vefat etti. Ama Hazreti Hatice peygamberimize bu acılarda ve her zaman destek olmaya devam etti. Şimdi gözlerini kapat, seninle bir yıl sonrasına gideceğiz. Kapadım. Şimdi de aç. Aa, burası Kabe değil mi? Ama Kabe'yi kim yıkmış böyle? Şşt, sessiz ol. Duyup telaş edecekler şimdi. Şu anda milattan sonra altı yüz beş senesindeyiz. Öyle şaşkın şaşkın bakma Zehra. Zamanda yolculuk edebildiğimizi zaten biliyordun. Hayır, ben ona şaşırmadım bir kere. Kabe'yi yıkmışlar, görmüyor musun? Ama bu senin umrunda değil anlaşılan. Bana sessizce tarih dersi verdiğine göre. Zehra, lütfen daha sessiz konuş. Kabe yıkılmış filan değil, sadece tamir ediliyor. Tamir mi ediliyor? Evet, bu bir sene içinde çeşitli fırtınalar oldu ve Kabe hasar gördü. Ama korkudan kimse Kabe'yi tamir etmeye yanaşamadı. Herkes çarpılmaktan, putların gazabına uğramaktan çekindi. Bir taraftan da Kabe'nin günden güne daha fazla yıpranması onları endişelendirdi. Buraya pek çok kabile Kabe'yi ziyaret amacıyla geliyor. Mekke halkı da gelenlere satış yaparak, yani ticaretle geçiniyor. Eğer Kabe olmazsa tüm Mekke fakirliğe gömülür. Bu yüzden zenginler uyuyamaz hale geldi. Pek çok inançlı insan da Kabe'nin durumuna üzülüp yemek yemekten kesildi. Sonunda Mekke'nin başkanı olan Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talip korkuyu bir kenara bırakıp tamir için tüm kabilelerin bir araya gelmesi gerektiğine insanları ikna etti. Erkekler dağlardan taş taşıdı, kadınlar tepelerde kireç yaptı. Zengin, fakir, yaşlı, genç herkes çalıştı. Çünkü Kabe onların damarlarında dolaşan kandan, içtikleri sudan, uyudukları uykudan daha değerliydi. Kabe söz konusu olunca asalet, zenginlik gibi kavramlar önemlerini yitirdi ve herkes eşit oldu. Peygamber Efendimiz de onlarla birlikte çalıştı. Tüm malzemeler hazır olunca sıra Kabe duvarlarını yıkmaya geldi.
Kazma Kabe'ye değdi ve taşlar yere döküldü. Sanki su gibi tertemiz iniyordu hepsi yere. Farkında olmadan gözlerini kapatıp ileriye doğru uzandı. Bedeni ağaç olmaktan kurtulmuş, Kabe'nin taşlarından birine dönüşmüştü. O da diğer taşlarla birlikte aşağıya aşağıya düşüyordu. Zehracığım, gözlerini açmayacak mısın? Zehra kendini sabah geldiği parkta buldu. Salıncak sırası boşalmış, güzel Çınar ise ona gülümseyerek bakıyordu. Aa, ben neden geri döndüm ki? Kabe'ye ne olduğunu göremedim henüz. İstersen devamını ben anlatayım sana. Çok merak ediyorum güzel Çınar, Kabe tamir edildi mi? Deyince güzel Çınar anlatmaya başladı. Kabe'nin inşaatı son ana kadar sorunsuz geçti ama son anda sıra Hacerül Esved taşını yerine koymaya gelince yeniden bir tartışma başladı. Aa, Hacerül Esved taşı da ne? Bu taş cennetten bembeyaz inen bir taşmış ama zamanla kararmış. İşte bu taş Kabe'nin üzerinde durur. Tüm kabileler kendilerinin en üstün olduğunu düşünerek Hacerül Esved'i yerine koyma hakkını kendilerinde görürdü. Bu yüzden neredeyse savaş çıkacaktı. Mescid-i Haram'a ilk kim girerse onun dediğini yapmaya karar verdiler. İçlerinden kimse bu fikri dışarıya sızdırmasınlar diye bu kararı alanlar o gece Mescid-i Haram'da kaldı. Böylece gelecek kişiyi önceden ayarlamak gibi hilelere başvurmamış olacaklardı. Ya gelecek kişinin kararı onları mutlu edemezse? Böyle olursa muhtemelen kimse bu karara uymayacaktı ve savaş çıkacaktı. Ama gelen kişinin kararı herkesi mutlu etti. Aa, öyle mi? Evet, çünkü gelen ilk kişi Peygamber Efendimiz oldu. Oradakiler buna çok sevindi. Çünkü Peygamberimizin ne kadar doğru bir insan olduğu biliniyordu. Herkes onun taraf tutmayacağından emindi. Ha, sonra ne oldu peki? Peygamber Efendimiz hırkasını çıkarıp yere serdi. Hacerül Esved'i hırkasının üstüne koydu. Her kabile başkanı hırkanın bir ucundan tuttu. Kabe'nin yanına gelindiğinde de Peygamber Efendimiz taşı alıp yerine koydu. Böylece her kabile bu işe katılmış oldu. Peygamberimizin sayesinde belki de yıllarca sürecek savaş ve kan davaları son buldu. Ha, ne kadar güzel. Evet Zehra, bugünlük bu kadar. Yarın arkadaşın kim olacak biliyor musun? Yani bir daha buraya gelmeyecek miyim? Doğru. Yarın Ekmek Ana'ya gideceksin. İşte adres de burada.
Teşekkür ederim güzel Çınar. Seninle tanıştığıma çok ama çok sevindim. Ben de sevindim Zehra. Şimdi gitmelisin. Peki ama ben bugün ne öğrendim tam olarak? İnsanların arkasından konuşmaman gerektiğini ve dış görünüşe göre hüküm vermemek gerektiğini. Evet, bu sözlerle bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.